500 yıllık bir Osmanlı geleneği baklava alayı doğduğu yerde İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda yıllar sonra yeniden yapıldı. Tarihi geleneğe ilgi yoğundu.
Mehter takımı, Yeniçeri, askeri görevliler ve silahtar ağa. Hepsi Topkapı Sarayı'nın önünde buluştu. Amaç unutulan bir Osmanlı geleneğini yeniden canlandırmak.
Mehter takımı ve işte baklava alayı sahneye girişini yapıyor.
Osmanlı döneminin baklava alayı 500 yıllık bir gelenek. Kanuni Sultan Süleyman döneminde başladı. Her Ramazan ayının 15. gününde padişahın askere bir iltifatı olarak saraydan Yeniçeri Ocağı'na baklava giderdi. Silahtar ağa padişah adına ilk tepsiyi teslim alırdı.
Devletinle bin yaşa. Nice Ramazanlara padişahım.
Daha sonra her bölük tarafından baklavalar taşınır, kışlaya doğru yürüyüş başlardı. İşte o gelenek canlandırıldı. Ünlü sanatçı Ceyhun Yılmaz silahtar ağa oldu.
1826 yılından beri yapılmayan, uygulanmayan bir gelenek bugün temsilen canlandırılacak.
Kerim Allah.
Baklava alayı yıllar sonra doğduğu yerde Sultanahmet'te yeniden yapıldı. Ekip Topkapı Sarayı'nın önünde buluştu canlandırmada. Ardından törenle Sultanahmet Meydanı'na kadar baklava taşıdı. Tepsiler sırıklara takıldı ve taşındı. Tarihi etkinliğe ilgi yoğundu. Törenin ardından baklavalar 15.000 kişiye dağıtıldı.
Bültenimizin sonuna geldik. Saat başında yeniden birlikteyiz.